Selam, ben Ege. Bugün korku oyunu oynuyoruz. Yani geri döndük Ege Bey 5669. Sana birkaç sorum var. Olur abi. Nitelikli olup olmaman önemli değil falan diyor işte. Araştırmaya başlat. Evet. Harika. Hadi başlayalım Ege Bey 5669. Benim adım. Merak ediyordum. Nerede olduğunu biliyor musun? Odamdayım. Lan! Oğlum kafan. Oha, ne diyor? Bu ne oğlum? Kafam nerede benim? Odamdayım evet. Biliyorum. Tamam o zaman niye soruyorsun? Senin hakkında çok şey biliyorum. Oo, Sen de mi? Amerika Birleşik Devletleri mi? Hayır, Türkiye. Korkma. Korkmuyorum oğlum. Türkiye'deyim. Ben arkadaş canlısı biriyim. Umarım beni aldatmıyorsun. Her neyse. Solundaki saate bak. Baktım. Şimdi cihazınızın zamanına bakın. Tamam. Ne kadar ilginç. Cuma günü bu kadar hızlı. Sana bağlıyım tümüyle. Vay canına, Roblox'a katılın. 100 günden fazla önce bugünden falan. Evet. Çevrene baktın mı? Baktım. Abi ben bu kafamı ya konsantre olamıyorum. Baktım evet. Bilmek güzel. Tüfek yatağın yanındadır. Hani nerede? Peki. Umarım bu ankete yalan söylemedin. Hayır. Peki bu soruları dürüstçe, dürüstçe cevapladın mı? Evet. Yani Amerika sorusu dışında evet ama yani ben Türkiye'deyim. Türkiye. Çok çok iyi. Tamam. Aa, ne oluyor lan? Kapatın lan kapıyı. Gelmeyin lan. Tanrı'ya inanıyor musun? Evet. Ya Allah'a inanıyorum ben. Ben Müslümanım. İslam dinindeyim. Evet. Bilmek güzel.
Sadece emin olmalıyım. O sensin değil mi? Evet, ben benim. O sen benim yani. O sensin değil mi? Evet, benim. Sadece emin olmak istedim. Evet, benim. Bu benim. Evet, bu benim. Yani kafam dışında evet. Kendini görüyor musun? Abi oğlum. Bak böyle dönebiliyorum hatta. Kendimi görebiliyorum. Ölü yakın gelecek. Oha, ne diyor? Ölü yakın gelecekti mi? Yani bilmiyorum ki şimdi. Yani evet, gelebilirim. Ben ölebilirim yakında. Bilmiyorum. Hayır diyeceğim ya. İyi, pozitifsin değil mi? Pencereye bak. Aa, tıklatacağım. Oğlum, abi bu ne? Çok mu komik? Korktun mu? Yo. Olsan iyi olur. Lan niye? Lan gitsene oğlum. Bu ne oğlum? Tıklama lan cama. Korkamayacaksın. Ben güzelim değil mi? Lan oğlum bu nasıl soru? Yo. Ne oluyor lan? Anlıyorum. Pişman olacaksın. Lan ben sana ne yaptım? Arkadaş olmalıyız. Tamam. Ben yalnızdım. Hayır, istemiyorum. Pişman olacağım. Tamam olayım işte. Senden nefret ediyorum. Ne yaptığını bilmiyorsun. Öğreneceksin. Senden nefret ediyorum. Ekran niye kararıyor? Sakıncası yoksa. İçeri girmem mi? Ne diyorsun lan? Oha, dur dur girme. Gelme lan. Yani sadece sana 3 saniye veriyorum. 1, 2, 3. Gelme lan. 3 nokta. Verme 3 nokta. Peki öyleyse. Kapı kapı tamam, açılmıyor kapı. Cam gitmiş. Abi dur. Korkar mıydı? Korkmazdım. Umurumda değil. Tamam. Öyle olsun. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Lan. Tanrı öldü. Ne? Bunu bilmiyorum. Hayır. Açmayın kapıyı. Abi hayır ya. Abi dur dur. Beni öldürmek ne? Hayır olmaz mı? Öleceksin. Oha oha, ne diyor oğlum? İnsan hakkında yalan söylediğini biliyorum. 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 Abi dur girme.
Ne diyor oğlum? Abi hayır. Tüfek nerede? Tüfek yok. Hani yatağın yanındaydı? Tüfek yok. Bir şey biliyor musun? Seninle vakit geçirmeyi seviyorum. Lan ne alaka? Oha! Abi bu nasıl korku oyunu? <laughs> Ya yerde hareket eden şey ne o? Abi bilgisayar mı bu? Bilgisayarın içinden insan insanda kapıda tıklatan ama o kanlı zombi kimdi ki? Abi bu nasıl korku oyunuydu ya? Bu arada korku oyunu Roblox'ta oyunun adı ANKETE BAŞLATMAK MI? Yani oynamanızı tavsiye ediyorum. Ben önceden oynamıştım da rol yaptım. <laughs> Kurgu. Evet. Abone olun, like atın. Seviliyorsunuz. Bay bay.